Merhaba, Desi Alarm Güvenlik Çözümleri dünyasına hoş geldiniz. Günümüzde hırsızlık olayları bir hayli artmış durumdadır. Kapılarımızı, pencerelerimizi ne kadar kilitlesek de hırsızı caydırmada etkisiz kalıyor. Bu nedenle biz Desi Alarm olarak sizlere en uygun profesyonel güvenlik çözümlerini sunuyoruz. Nasıl bir sistem istediğiniz konusunda kararsız mı kaldınız? Biz yardımcı olalım. Örneğin en uygun paketimiz Desi Midline serisi olan ekonomik paketimizi veya daha profesyonel bir paketimiz olan Desi Proline serisini tercihinize sunuyoruz. Mekanlarınıza özel bir sistem kurdurtmak da isteyebilirsiniz. Bunun için ücretsiz keşif ekibimizle mekanlarınızın keşfini yapıyor, size en uygun güvenlik sistemini tercihlerinize sunuyoruz. Gelin sizin, ailenizin ve işinizin güvenliğini sağlayacak en uygun Desi Alarm güvenlik çözümlerini beraber seçelim. Desi Alarm'ın güvenli ailesine katılmak için hemen sıfır sekiz yüz elli yedi yüz doksan dokuz sıfır beş yüz veya sıfır iki yüz on iki altı yüz altmış yedi doksan iki kırk dokuz numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Güvenli ve mutlu günler dileriz.